Sovyet hırsının simgesi olan Çernobil santrali, 4 devasa RBMK-1000 reaktörüne ev sahipliği yapıyordu. Uranyumla çalışan bu reaktörler, kontrollü nükleer fisyon prensibiyle çalışıyordu. Sürekli ısıtılan ve buhar üreten dev bir su ısıtıcısı düşünün. Türbinlerden geçen bu buhar, milyonlarca insan için elektrik üretiyordu. Diğer reaktör tasarımlarından farklı olarak, RBMK-1000'de önemli bir güvenlik özelliği eksikti: koruma yapısı. Tipik olarak kalın betondan yapılan bu yapı, kaza durumunda son savunma hattı görevi görür. Çernobil'de bunun olmaması ölümcül olacaktı. RBMK reaktörü güçlü olmasına rağmen tehlikeli bir tasarım kusuruna sahipti. Mühendislerin pozitif boşluk katsayısı dediği bir sorunu vardı. Basitçe anlatmak gerekirse bu, belirli koşullar altında reaktörün kararsız hale gelebileceği ve kontrolden çıkmış bir zincirleme reaksiyon yaşayarak patlamaya yol açabileceği anlamına gelir. Çernobil, Sovyetler Birliği için bir enerji santralinden daha fazlasını temsil ediyordu. Bir ilerleme simgesiydi, teknolojik hünerlerinin bir kanıtıydı. Pripyat şehri yakınlarındaki santral, iş, refah ve daha parlak bir gelecek vaat ediyordu. Çernobil'de üretilen elektrik, Ukrayna ve ötesindeki evlere ve sanayilere gitmek üzere tasarlanmıştı. Okullara, hastanelere ve fabrikalara enerji vererek büyüyen bir ulusun motorunu beslemesi amaçlanmıştı. Birçoğu santralde çalışan Pripyat halkı, bu iddialı projenin bir parçası olmaktan gurur duyuyordu. Çernobil'in inşası, enerji üretimini artırmak ve vatandaşlarının artan taleplerini karşılamak için daha büyük bir Sovyet girişiminin parçasıydı. Ucuz ve bol elektrik vaadiyle nükleer enerji, bu hedefe ulaşmanın anahtarı olarak görülüyordu. 26 Nisan 1986 gecesi meydana gelen olaylar, Çernobil'i sonsuza dek tarihin sayfalarına kazıyacaktı. Dördüncü reaktörde rutin bir güvenlik testi olarak başlayan şey, hızla akıl almaz bir felakete dönüştü. Tasarım kusurları, operatör hataları ve güvenlik protokollerine uyulmaması birleşerek mükemmel bir fırtına yarattı. Zaten kararsız olan reaktörün gücü arttı ve bu da binayı yıkan ve radyoaktif maddeyi atmosfere saçan bir dizi patlamaya yol açtı. Çernobil'deki patlama tek bir olay değil, her biri bir sonrakini daha da kötüleştiren bir dizi hataydı. Reaktördeki suyun hızla ısınmasından kaynaklanan ilk buhar patlaması binanın çatısını uçurdu. Bu, reaktör çekirdeğini açığa çıkararak havanın sıcak grafit moderatörle reaksiyona girmesine ve günlerce süren bir yangına yol açtı.
Çernobil felaketinde operatör hatasının rolü olsa da böyle bir kazayı yalnızca mümkün değil, neredeyse kaçınılmaz kılan şey, RBMK reaktör tasarımındaki yapısal kusurlardı. Pozitif boşluk katsayısı, koruma yapısının olmamasıyla birleşince felaket için bir reçete oluşturdu. Gizlilik kültürü ve kotaları yerine getirmeye verdiği önemle Sovyet sistemi de trajediye katkıda bulundu. Güvenlik endişeleri genellikle göz ardı edildi veya küçümsendi. Çernobil felaketi, atomun muazzam gücünün ve sorumlu nükleer yönetimin öneminin sert bir hatırlatıcısıdır. Zaman içinde donmuş bir hayalet şehir olan Pripyat'ın kalıntılarına ve radyasyonun görünmez eliyle sonsuza dek yaralananların yaşamlarına kazınmış bir derstir.